Asya bu kaydırak da çok dik ya. Kayabilirsin değil mi? Yapabilirsin, hadi bakalım.
Köpeği bırak çevir.
Aa evet, orada az top var. Dur bakalım, birazcık top gönderelim Asya'ya. Asya'ya top gönderelim şöyle. Şöyle. Gönderiyorum anneciğim, tamam mı? Şöyle gönderelim, gönderelim, gönderelim. Yeterli mi? Oldu mu?
Yeterli.
Hadi bakalım. Asya topları. Kay bakalım. Bir, iki, üç. Ay. <laughs> Asya sen nasıl kaydın?
Ne oluyor?
Annem çok komik kaydın ya. Acıdı mı? Popiş. Acımadı değil mi anneciğim? Hadi geç bakalım. Acaba yapabilecek misin? Asya'cığım. Hadi gel bakalım, yapabilecek misin? Anneciğim zor görünüyor ya. Zor değil mi? Zor aşkım ya.
Kocaman çocuklar için.
Evet, büyük çocuklar için anneciğim o. Bas bakalım, hadi kendini kaldır. Hadi yapabilirsin bence.
Ben yapamıyorum.
Aa, olmadı mı?
Ben küçüğüm.
Hii, sen küçük müsün daha? Tamam o zaman. Büyüyünce yine gelir, yine deneriz, olur mu? Tamam o zaman.
Ne ben? Kocaman bu seviyorum.
Hadi ona bindireyim seni.
Ben.
Onu, <laughs> onu bırak. Anneciğim onu bırak, ben sana başka şeye bindireyim. Ee, yeşile bindireyim mi? Hadi gel bakalım, ben seni yeşile bindireyim, gel.
Ben pembeyi seviyorum.
Pembeye mi bineceksin? Tamam hadi gel o zaman, pembeye bindir. Pembeye bindin. Sıkı tutun annem. Aferin sana annem. Tutun tutun tutun, bırakma, tamam mı?
Ben elimi sardı.
Bacaklarını da sar anneciğim. Tutunabiliyorsun değil mi? Aferin sana.
Ben büyüdüm.
Anneciğim.
Ben büyüdüm değil mi?
Hello. <laughs> Evet.
Ben büyüdüm.
Evet aşkım. Bak artık artık çok kolay yapabiliyorsun ya.
Ben bunu yapabilirim.
Tamam. Aferin sana.
Benim nerede?
Elin ağrınca bıraktın değil mi? Aferin benim kuzuma. Hadi bakalım.
Ben bunu bileyim.
Tamam annem, buna bin hadi bir tane. Hadi aşkım. Ay öyle mi çıkacaksın ya? Hadi bir dene bakalım, nasıl çıkabilecek misin?
Tabii galiba.
Bir dene bakalım, yapabilirsin belki. <laughs> Olmadı, gördün mü anneciğim?
Büyük.
Olmadı. Evet.
O da çayı.
<laughs> Evet anneciğim.
Turuncu, o da turuncu, o da
Turuncu var, mavi var, sarı var. Değil mi anneciğim?
mavi, o da
Evet, pembe var.
pembe, o da pembe, o da mavi, o da pembe, o Pembe, o da
<laughs> Hadi bakalım. Hop. Uçtun. Ay bu çok eğlenceli ya. Çok hızlı kayıyor. Değil mi anneciğim? <laughs> Deh mi?
ne?
<laughs> Ne dedin sen ya? Ay ay ay.
Bir de bu gidiyorum.
Asya bir o yana. Evet, bir oraya geçiyorsun, bir buraya geçiyorsun. Hadi bakalım. Şimdi buraya. Şimdi buraya. Koş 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 zıpla. <laughs> Hop hop.
Ben yapıyor ben kocaman yapıyorum.
Kocaman, ay kocaman zıplıyordun Asya ama düştün. <laughs>
Ama bak yıp yıp düştüm. Ama ben babanın üstüne düştüm.
Evet. O yüzden acımadı. Hop hop.
Ben dışarıda kızım.
<laughs>
Sen de dışarıda annesi.
Evet, Asya cesaretli kız, ben de cesaretli anneyim. Yuppi.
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 Bindi oya.
<laughs> Ya bu kız çok eğleniyor ya.
Bak burada yıp yıp varmış.
Hı hı, en sevdiğimiz zıp zıp.
<laughs> Bak cesaretli.